Oraya varır varmaz bir şeylerin ters gittiğini hemen hissetti. İki yoksul adama kaçabilecekleri söylendi. Ancak onlar yaklaşık 10 metre koşar koşmaz tam kalplerinden okla vuruldular ve anında öldüler. Adam henüz durumu anlayamadan arkadaşı White ona milyarlarca rupiya değerinde elmaslarla dolu bir çanta uzattı ve şöyle dedi: "Koş, sadece 2 dakikan var." O anda White'ın onu kandırdığını ve ölümcül bir av oyununa tuzak kurduğunu fark etti. Bu, zenginlerin insanları avladığı bir oyundu. Ama Nick'in bu oyunu oynamaya hiç niyeti yoktu. Çantayı kaptı ve sessizce oradan kaçmaya çalıştı. Ancak bir anda silahlı korumalar her yönden etrafını sardı. White artık numara yapmayı bıraktı ve resmi olarak Nick'e 2 dakikalık bir avantaj verdi. Artık Nick'in başka seçeneği yoktu. Ormana doğru olabildiğince hızlı koştu. 2 dakika geçer geçmez zengin avcılar silahlarıyla ormana girdiler. Ama bilmedikleri şey o ormana adım attıkları anda artık av olanın kendileri olduğuydu. Çünkü Nick sıradan biri değildi. O bir dünya boks şampiyonuydu. Madalya sahibiydi. Ne kadar süre geçerse geçsin avcılar Nick'i bulamadılar. Nick ise durmaksızın hareket ediyordu. Bir süre sonra bir nehir kıyısına ulaştı ve okla vurulmuş bir kadının cesedini suda süzülürken gördü. Açıkça önceki avlardan birinin kurbanıydı. Tam o sırada şapka takan bir avcı plan yapmaya başladı. Bir tepeye tırmandı ve yukarıdan Nick'in su içtiğini gördü. Hemen ateş etti ama Nick şans eseri hızla bir ağacın arkasına atladı. Avcı hızla yokuş aşağı koştu. Nick bu anı değerlendirdi ve nehre atladı. Avcı aşağı indiğinde Nick ortalıkta yoktu. Ama bilmediği şey Nick'in tam arkasında durduğuydu. Bir sonraki saniyede Nick onu suya çekti ve iki güçlü yumruk attı. Ancak avcı kurnazdı. Dövüşte hile yaptı. Bir elektroşok çubuğu çıkardı ve Nick'i öldürmeye niyetliydi. Nick ise hiç merhamet göstermedi. Şiddetli bir combo saldırısıyla onu büyük bir kayaya çarptı ve avcı oracıkta öldü. Diğer avcılar geldiğinde arkadaşlarının bedeni çoktan soğumuş ve cansızdı.